Alya ne yapıyorsun?
Salıncakta sallanıyorum.
Salıncakta mı sallanıyorsun?
Evet.
Hani sallan bakıp. Aa, Barbie'lerin üstüne düştün Alya.
Düşmedim. Şunları bir çekeyim de böyle deneyeyim.
Hadi sallan bir sallan bak. Oo, Alya'ya bakın arkadaşlar, dönüyor. Aa, Barbie'leri de bindirelim Alya, olur mu?
Olur ama kızlar çekilsin ya.
Kızlar oraya yatırmışsın, onlar nasıl çekilecek? Seni izliyorlar. Sallan bakalım bir göreyim. Bir sallan. Oo. Bakın Alya arkadaş. Hadi Alya. Eğlenceli mi Alya? Barbie'yi de kucağına oturttur. Oturttur Barbie'yi Alya.
Dönüyor.
Duramadın mı? Aa, çarptık vallahi Barbie'leri. Sen çekil, ben oraya kocayı bindireceğim.
Taza taza.
Çekil oradan. Çekil Alya.
Tocayı var.
Evet. Hadi kocayı bindireceğim.
Tocayı.
Çekil bakalım.
Tocayı aha aha şu tocayı büyük.
Tamam sen çekil. Alya kocayı bindirelim. Vay canına kocayı. Salıncakta ne yapıyorsun ya? Salla bakalım Alya.
Tocayı şuydu.
Hadi bakalım. O da kocayı. Onu da kucağına oturturuz. Salla. Hoppa. Arkadaşlar kocayı da sallanıyor. Mutlu musun kocayı? Evet çok mutluyum.
Ayım.
Aa, öbürü de kucağına bindi. Mutlu musunuz? Alya düşeceğim diyor. Düşeceğim diyor. Ayıcık mumuyu alalım. Ayıcık mumu.
Ay ay bu.
Mutlu musun? Getir kocayı. Getir kocayı.
Tocayı.
Barbie'leri bindireceğim Alya. Barbiler binsin. Gelin bakalım. Barbiler sizi salıncağa bindirelim. Getir Alya tontoşu.
Uh-oh.
Tontoşu. Anne Barbie'yi, küçük Barbie'leri de bindirelim. Onlar çok seviyor. Gel bakalım küçük Barbie.
Sonra da ben.
Sen çok seviyor musun? Evet diyor bak. Anne Barbie yavaş salla diyor.
Ben de çok. Sonra da ben.
Tamam salla. Anne Barbie diyor yavaş sallayın diyor. Küçüğüz biz diyor. Aa, sallanıyorlar. Aa, tontoş düştü. Anne Barbie düştü.
Diğer Barbie de düştü.
Bakın tontoş düştü. Barbie'lerimiz düştü. Alya al al, onlar binemiyor ya. Hadi al topla hadi hadi, yazık ya.
Taza taza.
Ağlıyorlar mı?
Evet.
Hadi gidelim onlara.
Bir daha bu salıncağa binmeyeceğim ben.
Neden?
Çünkü düştüm nereden taşım. Aa! Bir daha da yerde yüzmeyeceğim.
Hadi tontoş.
Uçacağım ben.
Tamam hadi al. Anne Barbie de çok mutlu olmadı zaten. Hadi alalım da gidelim bunları.
Nane no no.
Hadi.
Bakın nereden çıkıyor.
Hadi gel anne Barbie, bebeklerini al.
Arkadaşlar Barbie ne yapıyor bakın.
Tamam Alya.
<laughs>
Hani Barbie'lerin tarağı falan, bunların iyice saçı başı da bozuldu. Onları bir tarayalım. Ben getireyim, bekle. Bekle.
Tontoşu da tanıyalım.
Ben sana vereyim, sen bir tara al. Saçlarını falan bir kurut. Şunu da kırılmış mı bu? Hadi bunu bir yap. Aa, Tontoş'un saçı yok ki.
Tontoş'un da Tarayayım.
Bakayım. Tontoş senin saçların yok ki.
Tel.
Sen salıncakta otur, bizi bekle.
Tel.
Gel Tontoş. Şundan bir makyaj yapma. Aa, küçük Barbie de yere düştü. Hadi onlara bir bak sen.
Bakın.
O ne Alya? Ağaç. Rengarenk bir ağaç. Gösterelim arkadaşlar.
Dolabın şeyi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Alya dolaptan almış bunu. Dolap süsü Alya bu.
Evet.
Alya bir dahaki videoda ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlar kimler abone olacak bakalım. Diğer videomuzda yeni oyuncaklar alacağız Alya'ya.
Tamam.
Kimler bizi takip eder, abone olursa onlara da sürpriz videolar hazırlayacağız.
Uh-oh.
Değil mi Alya?
Evet.
Hadi bakalım saçlarını tarayalım. Anne Barbie aynada bir bak kendine. Anne Barbie sana bizim çevreyi gösterelim. Bak orada kocaman bir dağ var arkada, görüyor musun? Bak orası çok güzel. Kocaman bir dağ var. Evet. Gördün mü anne Barbie?
Bakın arkadaşlar parmağımı buraya koyunca bakın.
Bakın size de gösterelim. Bakın çevreye bakmak istiyorlarmış Alya balkondan.
Arkadaşlar.
Hadi Alya salıncaktaki tontoşu versene bir.
Arkadaşlar.
Tontoş'un da bir saçlarını falan bir kurutalım da Tontoş'un saçları yok.
<laughs> Ben de saçlarımı tıraşladım da.
Tamam. Peki. Alya'cığım şu ne işe yarıyor? Bunu bir türlü çözemedik arkadaşlar. Bunu bilen var mı?
Bu baloncuk şeyi.
Peki onun baloncuğu nerede?
Kırıldı maalesef.
Maalesef kırılmış. Ne yapalım şimdi? Salıncaktan binelim mi biraz daha salıncağa Alya?
Bakın arkadaşlar bunu koydum ya böyle. Bakın. Bakın. Şunu yapayım. Heh, böyle koydum ya bakın.
Ne yapıyorsun Alya?
Bakın.
Ha.
Arkasından ters. Elim ters.
Tamam Alya. Alya hadi bunları bir kenara al. Bir tane de şu bebeği kucağına vereyim bakalım Alya. Büyük ayıyla şey yapabilecek mi? Koca ayıyla sallanabilecek mi?
Kocayı.
İkiniz bir sallanın.
Ben kucağına tutturayım.
Sallanabilir.
Uh-oh.
Hadi sallanın bakalım.
Ben kocayım.
<laughs> Alya sığmadınız. Sallanın bakalım. Oo. Alya koca ayıyla birlikte sen. Koca ayı mutlu musun?
Mutluyum bak yüzüne.
Mutlu mu?
Evet.
Küçük Momo diyor ben de gelebilir miyim?
Sen düşmüştün hiç beğenmedim.
Ben de gitmek istiyorum ama diyor Alya. Hadi bunu.
Gelmiyorsun sen.
Hadi bunu da al Alya. Hadi al.
Gel yanımda.
Hadi onu da. Hadi sallanın. Seviyor musun sen bebeklerini? Şu tavşancığı da verelim. Tavşancık.
Tavşan.
Sen de hadi git bin. Alya'ya bakın arkadaşlar şimdi sallanabilecek mi? Nasıl sallanacaksın Alya?
O de.
Hoppa. Hoppa.
Böyle.
Hoppa.
Aa, düşüyorum.
Düştü. Düştün mü Alya? Kocayı ezdin kocayı. Kalk kalk. Kocayı ezdin. Kalk çabuk kalk.
Şu çocuğu yazdım.
Evet, kocayının üstünden geçtin. Yazık onlara ya. Al da kocayı. Sanırım ağlıyor Alya, bir baksana ya.
Mutlu.
Kocayının orasında. Aa bak burası da çözülmüş. Bunu dikmemiz lazım. Kocayı. Kocayı iyi misin?
İyiyim.
İyi misin kocayı?
İyiyim ama ben ayrı sallansın, ben istemiyorum.
İstemiyor muymuş? Tamam hadi atmayalım bebeklerini.
Arkadaşlar.
Ay gel Tontuş gel. Ben seni çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Annem.
Size şu şarkı söyleyeyim mi? Ara ayı.
Söyle bakalım.
Ara a a a rumba rumba ma da da ulala bajama rumba.
Çok güzel söyledin Alya. Nereden öğrendin bunu sen?
Öğrenmiştim.
Çok güzel söyledin Alya. Aferin sana. Çok beğendim.
Arkadaşlar bakın elime.
Ne yapıyorsun?
Bakın.
Çok güzel Alya. Alya şu araba yine burada geziyor ya. Bunlar içeride olması lazım. Ne yapıyor bunlar burada? Vay.
Bakın şimdi öyle değil. Bakın biliyor.
Vay gitmiyor Alya, gitmiyor gitmiyor. Nereye gidiyor? Bakayım. Vay canına. Araba. Burada bir araba yarışı yapmamızı ister misiniz arkadaşlar?
Atın şimdi
At bakalım Alya çabuk. Gelecek mi araba buraya kadar bakalım. Vay canına. Gördünüz mü arkadaşlar? Alya'nın arabası gitti. Çok güzel Alya. Alya yakala. Yakala Alya. Yakala Alya. Hey, Alya yavaş yavaş, çok hızlatıyorsun. Ya hadi gel Alya. Yavaş salla, yazık ya. Yeter sallandığın ya. Barbiler seni çağırıyor yanına hadi. Alya düşersin, dönme. Dönme bak düşeceksin, az kaldı. Hadi ben bebeklerini alıyorum gidiyorum. Burası da sıcak, burada kalmak istemiyorlarmış. Ne oldu Alya?
Çok güzel.
Salıncağı çok mu beğendin?
Evet.
Hadi hadi gidiyoruz bak, seni yoksa uçururum bak. Uçururum uçururum. Uçurayım mı seni Alya? Uçuyor. Alya hadi yeter artık, içeri giriyorum ben. Hayır bana çarparsın bak, yere düşerim. Hayır bana çarparsın. Bana çarparsın. Bana çarparsın dedim sana, düşersin. Hadi Alya yeter artık bak, Barbiler çok üzgün. Her yer karışmış buranın. Hadi al gidelim ya. İçeride evcilik oynayacağız içeri. Hadi içeri girelim, evcilik oynayalım. Arkadaşlar ben Barbielere elbise dikeceğim. Arkadaşlar bir dahaki videoda Barbielere elbise dikmek istiyorum. İnşallah dikeceğim bunlara elbise. Değişik değişik elbise giyecek benim Barbielerim. Sen de...
Ama biz eski elbiselerini atmıyoruz.
Hayır ben bunları atmayacağım ama onlara yeni yeni elbiseler dikeceğim. Tontuş'a da elbise dikeceğim. Bir tane de saç yapacağım Tontuş hem de. Saçlarını getireceğim. Kel olmuştu ya.
Hadi gel. Hadi gidelim Alya, gel kalk bakalım.
Devirdiler.
İşte devirme, hadi gidelim al da, tamam mı? Yazık ya. Alya yeter, başın dönecek.
Tamam biliyorum.
Hadi bakalım.
Salıncak da dönüyor.
İşte dönder mi? Başın dönecek. Hadi al kucağına bebeklerini. Al bakalım.
Ben bunu istemiyorum. Şunu istiyorum.
Hadi al bakalım. Al bakalım kucağına, hadi gidiyoruz. Hani diğer Barbie'lerini de al kucağına. Olmaz. Hadi al bakalım Barbie'lerini kucağına.
Ara a a a Roma mama da da ulala vajana Roma.
Marum mama. No, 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 no. Küçük Barbie'nin biri kaybolmuş. Bu Barbie'nin saçlarını boyayacağım. Çünkü yazık ya, o saçlarını boyamam istiyor. Başka alacak mı kucağına? Oho, hiç yer kalmadı.
Aa, küçük belki kaybolmuş ha.
Alya'da hiç yer kalmadı arkadaşlar ya.
O zaman ben bunun birazcını bırakayım.
Hayır bırakma. Bırakırsan düşerler. Alya hadi bakalım. Hadi.
Videomuzu beğenmeyi arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.